Herkese mutlu günler sevgili izleyiciler. Daha doğrusu mutlu hafta sonları. Yine cumartesi gününe geldik. Bir hafta boyunca neler yaşadık? Ekonomi adına gerçekten çok yoğun bir gündem vardı. Hem Amerika Merkez Bankası faiz kararını açıkladı, arkasından bizimkiler açıkladı. Hepsini konuşacağız. Yankıları ne olacak? Bundan sonra neler olacak? Hepsini değerlendireceğiz. Her cumartesi olduğu gibi ekonomist Onur Çanakçı da bizimle birlikte. Merhaba Onur Bey, hoş geldiniz. İyi hafta sonları.
Merhaba, herkese iyi hafta sonları diliyorum.
Ne güzel, hafta sonunda sizi çalıştırıyoruz artık. Cumartesi günlerinizi de bize adadınız.
Canınız sağ olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun. Peki, Perşembe günü Merkez Bankası faiz kararını açıkladı. Aslında beklenenin üzerinde bir faiz artışı geldi. Herkes 250 baz puan en fazla diyordu ki siz de onlardan biriydiniz. 500 baz puan biraz sürpriz oldu. Peki, aslında biraz enflasyonu frenlemek için yapılır faiz arttırımı ama bizde neden oldu? Enflasyona çözüm olur mu? Yoksa enflasyon değil de aslında kuru baskılamak için mi yapıldı? Dilerseniz böyle başlayalım.
Şimdi bir kere şöyle bir şey var. Madem ki sen böyle bir faiz artışını yapacaktın, geçen ay niye 20 milyar dolarlık rezerv erittin? Bu birinci soru. İkincisi, şimdi benim herhangi bir şekilde söylemem gereken aslında birkaç tane nokta var da onlara gelmeden önce şunu bir anlatayım ben. Bir kere sen siyasi otoritenin yaptığı hatalar zinciri para politikasının yaptığı doğruyu götürüyor. Şimdi para politikası dün doğru bir şey yaptı. Hani 500 baz puan arttırarak seçim öncesinde doğru bir hamle yaptı. Ama bu şu demek değildir ki bu doğru yaptıkları devam edecek. Zaten şu anda Türkiye'nin içinde bulunduğu sistemin sorunu doğru yapılan işlerin önündeki siyasi otoritenin engeli. Bu kadar basit. Yani sen kalkıp da siyasi otorite olarak bu yapılan 500 baz puanlık artışa yok kardeşim kusura bakma dersen, 2 gün sonra daha fazla sana izin vermem dersen veya Mehmet Şimşek'i görevden alırsan, örnek veriyorum, bir anda her şey gene tersine dönecek. Yani Türkiye'deki bu zeminin bu kadar kaygan olmasının sebebi Türkiye'nin yanlış işler yaptığı, para politikasında hatalı işler yaptığı veya işte Türkiye'nin kaderine terk edilmiş bir ülke olduğu için değil ki. Siyasi otoritenin iş bilmezliği. Her şeyi oya çevirmek için tamamıyla algı yönetimi yapıp işte bu noktalara getirmeleri. Nas diyerek ülkeyi 2 senedir çıkmaza sokanlar şimdi faiz artışında sesini çıkartmıyor. Böyle bir şey olmaz ki. Şimdi önümüzdeki ay gelecek. Belki 500 baz puan daha artıracak. Yani şimdi şöyle bir şey var. Türkiye'deki ekonomi şuna benziyor. Şimdi siz 3. katta oturuyorsunuz evin. Bu 3. kata işe giderken ya asansörden inersiniz ya merdivenden. Ya bunlar camdan atlıyor aşağı. Biz bunu bilemeyiz ki. Hani ben bu saçmalığın nesini bileceğim ki? Kıbrıs'ta slots makinesindeki şey gibi ne gelirse.
Hani bilemiyorsun. Amerikan Merkez Bankası bir şey söylüyor, bir açıklama yapıyor. Sonuçta ekonomi dediğin sözel yönlendirme. Bir şey anlatıyor, söylüyor.
Evet.
Bakıyorsun diyorsun ki Amerikan Merkez Bankası pas geçecek. Ya Amerikan Merkez Bankası'nın pas geçeceğini öngörebiliyoruz. Ama Türkiye'ninki spor toto.
Kesin.
Siyasi otorite neye izin verirse. Belki önümüzdeki ay işte bakacaklar şöyle bir şey olsun ya diyecekler pas geç. Pas geç. Veya 500 daha yaptır. Yani bunun şimdi kalkıp da finansal parametrelerle idare edilen bir şey olmadığı için bu sistem. Yani bak şimdi dün ben de mutlu oldum. Ya 500 baz puanlık artış beni de mutlu etti. Dedim ki en azından Merkez Bankası'nın bir şekilde hala ayakta durmaya çalıştığını gösteren bir işaret aslında. Ama <clears throat> arkadaş bugün 500 baz puan için yükselmesi için kalkan eller geçen ay neredeydi ya? Geçen ay neredeydi ya?
Değil mi?
Yani şimdi hani diyorum ki rasyonel bir politikalara geçiyor muyuz acaba diyorum bir taraftan. Sonra düşünüyorum diyorum ki ya lan geçen ay bozdular. Önümüzdeki ay bozmayacaklarının bir garantisi yok. Doları frenlemek için yaptılar. Bu neyi engelledi? Bu döviz bürolarının önünde, döviz büfelerinin önünde kuyruk oluşmasını engelledi sadece. Başka bir işe yaramadı.
O da bir değil mi Onur Bey? Bence
Tabii şimdi Merkez Bankası net rezervimiz eksi 60 milyar dolar. Kur farkıyla beraber 70 milyar dolar. Bak sen bu rezervde olduğun müddetçe senin ülkende dolar düşmez.
Evet.
Dolar düşmez. Ya şimdi ben bir de neye üzülüyorum biliyor musun? Dün şöyle birkaç tane yoruma baktım, yorumculara baktım. Arkadaş dolar yükselecek diyen iktisatçıları yerden yere vurmuş. Bizim muhalif şeylerden bir tanesi, birkaç tanesi.
Evet.
İşte ekonomi yazarlarından. Ondan sonra yerden yere vurmuş. Dolar yükselecek dedik diye. Ben söylemiştim, ben söylemiştim, kapı kapı geziyor. Yani şimdi ya şu anda Türkiye'de olması gereken zaten dövizin yükselmesi, yapılması gereken o yani adil değerine gelmesi. Ama doları adil değerine getirmek istememelerindeki amaç enflasyonu patlatmamak. Enflasyon patlamasın diye de bir şekilde bunun önüne geçmeye çalışıyorlar. Şimdi sen kalkıp bunun önüne dediğim gibi bir gün geçtin, iki gün geçtin, üç gün geçtin. Şimdi Naci Ağbal niye gitti sevgili Ebru?
Evet.
Niye gitti? Yani politika faizi 18'di. 1,5 baz puan arttı, 1,5 puan arttı, 150 baz puan. Adamı kapının önüne koydun sen. Zaten şu andaki Türkiye'ye gelemeyen yabancı yatırımcının en büyük buhranlarından bir tanesi de bu. Yani istikrar dediğinden kasıt ülkenin işte bilmem nesinde sağındaki solundaki istikrar değil ki, ekonomi yönetiminin istikrarlı bir şekilde aynı şeyde bulunması. Neden? Çünkü adamlar bir sistem kuruyorlar. Tam diyorsun ki başarılı olacak, hop bu gidiyor, başkası geliyor. Onlar yeni sistem kurmaya çalışıyorlar. Ama hepsinin bir tek sistem var, hepsi yukarı bağlı.
Hı hı.
Hepsi yukarı bağlı. Yani ne yaparsan yap. Şimdi daha önce de söyledim ben. Kim vardı? Nebati vardı. Kim vardı? Kavcıoğlu vardı. Bu arada benim sesim boğuk geliyor mu?
Yok, gayet iyi geliyor.
İyi değil mi? Sorun yok. Yoksa kablolu kulaklığı takayım diyecektim onun yerine.
Yok, iyi.
Şimdi kim vardı? Kavcıoğlu vardı. Şahap Kavcıoğlu. Kim vardı? Nebati vardı. Kim vardı? Bu ne ya? Aa, orada şey beğen işaret çıktı. <laughs> Kavcıoğlu vardı. Kim vardı? İşte Cumhurbaşkanı vardı. Hani dedi ya ekonomistim ben şeyin başındayım. Sistemin başında ben varım. Peki. Şimdi bir tek Nebati gitti aralarında. Yani Nebati gitti, yerine Mehmet Şimşek geldi. İşte şimdi Fatih Karahan geldi. Ya baktığın zaman şimdi şunu bana söyleyebiliyorlar mı?
Kavcıoğlu da BDDK'nın başında zaten.
Bak hani diyorlar ya işte Merkez Bankası doğru ya. Bak doğru yaptığı yönde bir şüphem yok. Ben de diyorum ki doğru yaptı. Yanlış yaptı demiyorum bak. Şunu bana söyleyebilir misiniz? Merkez Bankası bunu külliyeye sormadan, danışmadan çat diye yaptı. Diyebilir misiniz? Diyemez.
Kimse söyleyemez herhalde.
Hayır. Tamam. O zaman demek ki hala bir böyle masaya yumruğunu vurup da ben bunu yapıyorum diyecek bir özellik yok Merkez Bankası'nda. Onun için de bir sonraki ay bu rasyonelleşme adına, ya bak rasyonelleşmiş gibi diyordum biliyorsun hep. Dün rasyonelleşme adına 2 gün önce ilk defa bir hamle yapıldı.
Evet.
Bu rasyonelleşme adına yapılan hamlenin devam edip etmeyeceğini bilmiyoruz. Bilmiyoruz. Yani yarın öbür gün etmeyebilir.
Evet.
Onun için de hepsi siyasi otoriteye bağlı. Evet.
Evet. Peki, bundan sonrasında konuşacağız ama şey dediniz az önce, Amerikan Merkez Bankası'ndan da bahsettiniz. Mesela Powell, artık onların verdiği kararlar gerçekten sürpriz değil. Mesela Powell çıktı, açıklamalar yaptı. Enflasyonun genel olarak ücret artışlarından kaynaklanmadığını, iş talepten kaynaklanmadığını açıkladı. Bizim tarafa dönüyoruz. Metne baktığımızda tüketimden kaynaklanıyor. İşte hizmet enflasyonu, gıda enflasyonu diyorlar. İşte iş talepten kaynaklandı diyorlar. Tabii ben o %5 enflasyon hedefini görünce yine bir hani gerçekten soğudum. Bütün hayal kırıklığım <laughs> devam ediyor şu anda. 500 baz puan değil, 5000 baz puan bile arttırsalar. Hani o %5'i görünce bende bir inandırıcılık kalmıyor. Ama şunu da söyleyeyim, mesela işte Goldman Sachs bir sürü 250 ya da 500 baz puan ki 500 baz puan daha fazlalıktaydı dışarıdan yapılan tahminlerden. Goldman Sachs da bu sefer bu faiz artışından sonra yine bir öngörüsünü paylaştı. O da diyor ki Türk lirasında değer kaybına yönelik tek seferlik bir ayarlama bu 500 baz puan diyor. Bir faiz arttırımı döngüsünün başlangıcı değil diyor. Peki bu ay 500 baz puan arttırdılar. Bundan sonra seçimlerden sonra bir daha devamı gelmeyecek mi bunun?
Şimdi şöyle, doların önüne geçmek istiyorlarsa başka bir silahları kalmadı. Yani doları bir şekilde tutmak istiyorlarsa başka bir silahları yok. Rezervin yok senin çünkü artık satıp savacağın bir rezervin yok. Ne yapacaksın? Faiz silahını çekeceksin. Faiz silahını çekmen için ne oluyor? Şimdi size mesela örnek veriyorum. Bir insanın gidip de bankaya parasını yatırması için, ya bak gerçekten bazı gerçekten muhalif olan böyle ekonomi programı yapan insanlara da çok kızıyorum ya. Ya mesela bir tanesi çıkmış diyor ki kardeşim diyor bak diyor %52 diyor mevduat faizi veriyor. Daha Allah'tan belanı mı istiyorsun diyor. Ya bak muhalif bunlar bak muhalif. Muhalif. Tamam mı? Be kardeşim.
Muhalif gibi görünüyorlar bence.
Yani gerçekten bak anlamıyorum. Gerçekten bir iki yerde denk geldim dün. Hani olamaz böyle bir şey yani. Hani olamaz böyle bir şey. Ya arkadaş bu açıklanan senin söylediğin o %52'lik TÜİK enflasyonuna göre hesap ediyorsunuz. Diyor ki %52 diyor işte diyor şey alsan diyor mevduat alsan diyor. İşte diyor enflasyon diyor sene sonunda diyor 40'a düşecek diyor. Tamam mı? 45'e düşecek diyor. Otomatik olarak da diyor sen diyor post. Ya dedim ki ya hakikaten dedim ben gerçekten ağzıma geleni saydım orada. Neden saydım? Şundan dolayı. Ya insanları hadi iktidarın yandaşları doğru yönlendiremiyor. Yani sen de mi yönlendiremiyorsun? Ya doğruyu söylemek bu kadar zor değil. Şu anda Türkiye'nin içinde bulunduğu durum 500 baz puanla geçecek bir şey değil. Yani kanser hastasına Coraspin verdiler. Bu kadar yani. Hani dünkü şey. Abi güzel bir şey miydi? Evet. Tedaviye başlandı en azından. Hani bir doktor geldi en azından bir ilaç verdi. Bu güzel bir şey. Ama önemli olan bunun devamının gelmesi. Yani sen bunu maliye politikalarıyla destekleyebiliyor musun? Bütçedeki düzenlemeleri yapabiliyor musun? Bütçe açıklarını düzenleyebiliyor musun? Kamuda tasarrufa gidebiliyor musun? Ankara ile ilgili bir kemer sıkma politikasına girebiliyor musun? Veya istikrar yapıp mesela daha önce Kemal Derviş zamanında yapılmıştı. Sonra Cumhurbaşkanı tarafından şeye kaldırıldı, rafa kaldırıldı. Merkez Bankası'nın kadrolarının görevden alınmasını zorlaştıran bir kanun tasarısı var mı böyle bir şey? Yapabiliyor musun? Hani istikrardan kastım bu aslında. Yapamıyorsun. Bunları yaptığın zaman o zaman bir daha telefonlaşalım. Ya o zaman bir daha telefonlaşalım. Bu şekilde değil yani. 500 baz puan. Bak mutlu etmedi değil. Tekrar tekrar söylüyorum. Mutlu etti ama yeterli değil. Ya bunun devamının gelmesi lazım.
Hâlâ negatif.
Senin en azından ben aynı şeyi basa basa yineliyorum. Sen politika faizini kardeşim 70'e kadar çıkartacaksın. Başka çözümün yok. Artı doları da adil değerine getireceksin 40 seviyelerine. Sene sonu yatırım tavsiyesi olmamakla beraber dolar 42 civarında kapatır. Net söyleyeyim yani. Hani diyorum yatırım tavsiyesi olmamakla beraber biz de öngörümüzü söylüyoruz sonuçta. Yani Merkez Bankası 5 defa öngörüsünü güncelliyor da ben burada yanılırsam ne olacak sanki? Yani o kadar basit. Ama dediğim gibi o civarlarda kapatacak. Politika faizi de 70'in altına gelmeden gene bir şey yapamazsın. İnsanlar doları bırakmazlar. Altını bırakmazlar. Bak gene bırakmıyorlar. Git kapalı çarşıya gene takır takır altın satılıyor.
Dün cuma günüydü işte, kapalı çarşıda gene takır takır altın satıyordu. Millet sağ solda saldırıyordu altın işte. Nereden ne bulacağım diye. Efektif krizi devam ediyor. İnsanlar mesela alıp böyle 500 bin dolar, 1 milyon dolar gidip döviz almıyorlar. 100 dolar alıyor ya. 100 dolar. Gidiyor 1000 lirası var, gidiyor dolar alıyor. 35 dolar alıyor yani adam. Hani bu şekilde hareket ediyorlar. Hani insanların derdi, tekrar söylüyorum, parasının erimemesi ya. Ya sene sonu bu enflasyonla kıyma 1000 lira olacak.
Evet.
1000 lirayı geçecek. Sen nasıl baş edeceksin? Bak şimdi sıkılaştırıcı para politikası geliyor. Şimdi cumartesi cumartesi herkesin biraz canını sıkayım. <laughs> Şimdi bak kredi kartlarına bir...
Pazarımızı da kötü geçireceksiniz.
Ne?
Pazarımızı da kötü geçireceksiniz.
Aynen valla pazarı da kötü geçireceğim. Şimdi bir kere kredi kartlarının şeyden sonra seçimden sonra çok ciddi bir düzenleme şeyi bekliyor. Bu milleti bekliyor, halkı bekliyor. Şimdi 1 Nisan'dan itibaren şaka gibi kararlar gelecek. Mesela kredi kartlarına göz dikmişlerdi ya zaten. İşte nedir bu? Mesela kredi kartı örnek veriyorum. Asgari ücretin %50'ye gelmesi. Asgari ücretin. İşte zaten şu anda yüksek limitlerde %40, düşük limitlerde %20, ikisinin %50'ye gelmesi. Kredi kartı limitlerinin düşürülmesi, taksitin ortadan kaldırılması. Bak Türkiye resesyona yürüyordu, şimdi koşuyoruz resesyona. Haldır haldır koşuyoruz, tamam mı? Bunların hepsi bu düzenlemenin içerisinde gayrimenkule dönük düzenleme yapılacak. Nasıl? Mesela örnek veriyorum, en büyük kaçaklardan bir tanesi gayrimenkul piyasalarında oluyor özellikle. Sen daireni satıyorsun, kaça satıyorsun veya alıyorsun? 20 milyonu alıyorsun. Dairenin belediyedeki rayiç bedeli 5 milyon gözüküyor. Ne oluyor? Vereceğin şeyi, harcı 20 milyon üzerinden değil 5 milyon üzerinden yapıyorsun. Ne oluyor? Bu aradaki marj otomatik olarak da işte kayıp bir para, kayıp bir vergi. Şimdi buna göre düzenleme de yapılıyor. Özellikle değerleme kuruluşları bölgesel bir emsal çıkartacaklar. Yani tapu devirlerinde belediye rayiç bedelleri değil, bu bölgesel emsal bedelleri kullanılacak. Böyle bir şey yaptığı zaman da sen mesela kaç ödüyorsun? Örnek veriyorum. 20 işte 500 binlik bir evde 20 bin lira ödüyorsan düşün 10 milyon 20 milyonluk evde nasıl bir harç ödeyeceksin?
Evet.
İşte bunları hazırlıyorlar ve servet vergisi gelecek bir şekilde. Bunların hazırlıklarını yapıyorlar. Kamunun ürettiği hizmetlere ve mallara, işte otobandı bilmem neydi, bunlara çok ciddi zamlar gelecek. Zaten mesela düşün, Osman Gazi Köprüsü 1632 liraya geçiyorsun. Geçen adam 290 ödüyor. Geçmeyenler geri kalanını ödüyor. Yani böyle bir sistem yok. Onlar da zamlanacak. Mecbur yani sıkılaştırıcı para politikasına gidip milletin canını çıkaracaklar. Ayrıca asgari ücrette Sayın Cumhurbaşkanı dedi ya, bu sene içerisinde başka zam yapmayacağız dedi. Şimdi bunun Türkçe meali nedir? İnsanlar fakirleşecek. Çünkü o zam yapmayınca diğer kurumlar da yapmayacak. Böylece insanlar bu sene başında aldığı ve bir öyle mutlu olduğunu sandığı maaşla sene sonunu getirecek. Bu da sıkılaştırıcı para politikasının aslında şeylerinden bir tanesi, kliklerinden bir tanesi.
İşte insanlar bu açıdan bakmıyorlar olaylara çoğu.
Yani seçimden sonrası kıyamet diyorsunuz.
Kıyamet şöyle, gerçek anlamda, ekonomik anlamda. Şimdi eğer şunu söylüyorum. Birisi gelip aksini iddia ediyorsa bu söylediklerimin, aksini iddia ediyorsa söylesin. Desin ki şurada yanlış düşünüyorsun. Ne de yanlış düşünüyor olabilirim mesela? Ne de yanlış düşünüyor olabilirim mesela? Hani benim söylediğim şeyler teknik şeyler şu anda. Hani siyasetle ilgili bir şey söylemiyorum.
Evet.
Diyorum ki kardeşim siyasi otorite her zaman ekonominin önünde gidiyor. Ne derse o oluyor. Merkez Bankası dünkü 500 baz puan kararı alırken herhangi bir şekilde bunu külliyeye sormadan alamaz. Böyle bir cesaret olduğunu düşünmüyorum. Bir sonraki ay 500 puan artıracağını, 500 baz puan artıracağını bir garantisi var mı? Yok.
Yok.
Neden yok? Çünkü o anda AKP'nin rüzgarı nereden eserse o tarafa doğru yönlenen bir Merkez Bankası var. Şimdi mesela geçen ayki para piyasası kurulunun metnine bakıyorum. Arkadaş yani ne değişmiş olabilir ki? Ne değişmiş olabilir? Yani 180 derece döneceğin nasıl bir şey olabilir? Yani anlam veremiyorum. Yani hakikaten anlam veremiyorum. Şimdi kalkıp da ben bu adamdan niye yanaklarını öpüyorum abi? 2 senedir memleketin anası ağlamış yani. Nas nas diye. Hani niye yanaklarından öpüyorum? Geçen ay bak 10 defa da söyleyeceğim, 20 defa da söyleyeceğim. Yanlış demiyorum, doğru bir karar. Ama madem bunu yapacaktın, bu haltı niye yedin yani? Geçen ay niye 20 milyar dolarımızı verdin kardeşim?
Evet.
Ha yani hani dediğim gibi kalkıp da Merkez Bankası'nın herhangi bir şekilde kimse bir sonraki ay aynı şekilde artış yapıp yapamayacağını bilemez. Hani derler ya ben sigarayı bıraktım der. Ya sigarayı bıraktım demek şöyle bir 6-7 ay geçsin de ondan sonra konuşuruz derler. Hani ben hiç sigara kullanmadım ama yani sigara içen bırakan arkadaşlarıma diyorum ki ya bir öyle bir 6-7 ay geçsin, bir sene geçsin de sonra bakalım. Yani şimdi önce birkaç ay bir geçsin bir görelim gerçekten Merkez Bankası. Ya bugüne kadar bak şimdi Mehmet Şimşek geldi dedi rasyonelleşme dedi. Doğru mu? Bugüne kadar rasyonelleşmiş gibi yaptı. Ama dün ilk defa rasyonelleşme adına bir şey yaptı ve doğru hamleyi yaptılar. Ama önemli olan bunun devamının gelip gelmeyeceği. Devamı gelirse ne ala. Gelmezse de zaten konuştuğumuz şeylerin önüne geçilmesi gerçekten zor gözüküyor.
Evet. Diyelim bugüne de böyle noktayı koyalım. Çok teşekkür ediyorum. Hafta sonu hafta sonu yine bizde vakit ayırdınız. Haftaya cumartesi yeniden görüşmek dileğiyle diyorum. İyi
Ben teşekkür ediyorum. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Sağ olun.